واڑا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 şey yapamıyoruz? Baran'a şey şey değil mi? Baran gelsene. Bekle. Hiç kimse bilmiyor <laughs> mu? Şey, kişi geldi. Bağra, bağra. Şaka orada. <laughs> Tansiyonun önünde silah var. Çok tane gülsün bir tane attı buna. Bu da yapma yapma diyor. Geldi iki tane bacaklarına sıktı. Temiz düştü. Karnına sıktı. Göğsüne bir tane sıktı. Yerdeyken. Sonra kaçtılar mı? Kaçtılar Tanıyor musun? Daha önceden gördün mü? Tanıdık bir sima değil. Bir tanesi iri yarı böyle. Açık renk tişört giyiyordu. Bir tanesi de yanındaki de kısa siyah bir mantı vardı. Koşa koşa kaçtılar. Vurulan berber değil mi? Berber, Durum nasıl var mıydı? En az 5 4 5 tane attılar bize. 3 tanesi görsün hep. Öldürme yaptı Ya. boşaltalım arkadaşlar. Bir şey bakın.